You know I came through, you know I came do with the fuego. You know I came through, hey, you know I came through, you know I came do with the fuego. You know I came through, hey, you know I can do Nowadays, I cannot lay low, I cannot lay low, yeah, I cannot lay low. You know I came do it the fuego, you know I came do it the fuego. You know I can't come with the hot shit. Talk at the town, I'm the topic. This young is so fly, like cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich Bir şey soracağım. Sor bağlım Ne? Ablamı mı daha çok seviyorsun yoksa beni mi daha çok seviyorsun? İkinci de bir seviyorum annem ayrılır mı evlat birbirinden? Nasıl yani? Bak mesela ablan eve çalışıp para getiriyor. E beni? E sen de sabahtan akşama kadar kardeşinle sen ilgileniyorsun. İkinci annesi onun hazır. Evde temizleyilmemiz değil sen yapıyorsun annem. Ya, ikiniz öyle değil yani ayrısınız değil ki o ama sevginiz bir Kanka gideyim ben artık Ya kanka gitme bugün bizde kal Kanki annemizin vermez ya Ya ben izin alırım Melek teyzeden o dert değil alırım Ya Melek teyze bir gece kalsın ne olur bir daha da kalmasın bir daha onu şeytan görsün yüzünü ne olursun bir gece kalsın bir daha da kalmasın babam bırakır yarın ne olur Efendim anne Ben bir sade gelirim anne o buzlukta tavuğu çıkar Tamam çıkartırım Hoş geldin anne. Çıkarttın mı annem bozuktan tavuğu? Anneş ben onu unuttum ya. Tamam İrem git sana bir şey demiyorum git. Tek gideceğiniz şey tavuğu çıkartmaktı. Ben sizin yaşınızdayken karnım burnumdaydı hanımefendi. Altımda da iki tane çocuk vardı. Size ne var? Kaç yemeğimizi hazırlamak benim 500 oldu şeker acımdan öleceğim. Anne sen günden gelmiyor musun ne yemeği? He annem he hava dizim öyle bir masa hazırlamıştı ki keşke sen de oraydın. Aynı İsa'nın son akşam yemeği gibi masayı donatmış bir İsa eksidi. Hümet abla benim hepinizi Şaban'ın ilk günü diye oruç bildim diye. Kız ne biliyorsun ablam dedim. Belki benim mazeretim var dedim. Kaç yemeği falan hazırla ben seni 3 tane koruyorum. Valla gözümle seçemiyorum annem. Abla! baksana. Ver bakayım. Anne videoyu üçüncü kez izliyorsun. Komik mi değil mi? He komik. Eyvallah hocam Esra'cığım soruyla ilgili bir sor sorun mu var? Bana hesaptan öğretmen fotoğrafını attı da. Bakayım. Ha. İki artı iki. Kuzucuğum ben bunu derste anlatmıştım ya. Cevap C şey olacak. Tamam mı? Cevap C şey olacak. Başka var mı? Tamam. Teşekkür ederim hocam. Sen onları boş bırak ben onları hallederim. Tamamdır kolay gelsin hocam. Şşş soru yok soru yok. Hangisine yanlışlık var? Malezya'nın ilk cumhurbaşkanının cinsel yönelimi nedir? Soruda bir yanlışlık yok. Şıklara dikkatli bak. Ama ben bunu derste anlattım. Bunda yanlışlık bir yok çocuğum. Sen soruları bir daha... Gidip... Kızım sessiz ol! Sana diyorum. Arkadaşların sınavda burada. Yemeğinizi kodun pırasamızı hazır ettim Acıkınca yiyin tamam mı kuzum ısıtırsın sen Ya Ya ben pırasa yemedim biliyorsun niye pırasa yapıyorsun ya Yemem ben Ne demek yemem kız Kız ben bir de gider aksa yemek mi beğendireceğim Ama her gün olsa yersiniz domen olsa olsa Her gün yersiniz çikolata pis pis Nasıl mideniz alıyor nasıl mideniz var Bilmiyorum ki o ne Annem bak kalk doğru dürüst yanına yoğurdu koy Ekmeğe de koy kardeşimle yiyin Üff, Tamam yemiyorum ben bir şey tamam Sıkkım ye, sıkkımın pekini ye, boğazına dizim dizim dizimsin. Allah'ım belası. Alo ablam ne ördün? Ne örüyüm ablam ben de? Üç gündür ne yaşadığımı bir Allah bilir bir ben bilirim kimse bilemiş. Kız ne olsun dalımdan pöçüğüme doğru bir ağrı ablam. Abo innetti beni doğru. Kız götürdü enişten götürmez de olur mu hastaneye? Götürdü de bu evdeki hacalalara güvenip hasta mı olun olur kız? Üç gündür hastayım. Üç tane de birisi çıkıp demedik anneye neyim var diye. Git anam bir alarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar bırak. Hadi ablam tutmayın ben seni. Alo öğretmenim hayırlı günler. Ben Oğulcan'ın annesiyim. Oğulcan Sarıç'ın kıymet Sarıç ben. Hayırlı günler öğretmenim. Öğretmenim ben size bir şey diyecektim. Dün Olcan geldi. Dedi anne benim yanımdaki arkadaşım Yusuf İhsan dedi. şurup durdu dün dedi. Biz de korktuk haliyle korona mı acaba diye Ay, gönderdik çocuklara ama bilemiyoruz tabi. Ha Yusuf'un alerjisi var. Ama olsun güvenemiyor insan şimdi ateş olmadık yerden duman çıkmaz. Biz korktuk herkes de çiftli oturuyormuş da yine de o çocuğu bir başkasının yanına alsanız da olcan da kapar alerji olsun bir şey olsun bizimkinin bünyesi çok hassas. Oldu. Ayrıcalık sağlayamıyorum dedi. Ha, hocam oldu o zaman ben müdür beyle görüşüyorum. Oldu hayırlı günleriniz olsun. Kız makineyi yine boşaltmadınız değil mi? Bir şey de ben demeden yapın kız. Millette diyor ki kıymetin kızları var. Kıymet rahat da. Ha, rahat da. Allah da size sizin gibi evlat nasıl bitsin. Aynısını itsin. Abu. Kız çocuk boşaltmış makineyi. Kulağını aldım abu. İrem'im, annem, anneciğim, kuzum ben boşalttığını görmedim. Hadi bir kalk da bir kahve yap biz analı kızı içelim. Haydi kuzum. Merak ediyorum da böyle dikenlerini bize çıkarttığın gibi dışarıda çıkartabiliyor musun anneciğim? Allah bir dil vermiş girsin. Kız sen ne biçim konuşuyorsun? Dilotu mu yedin sen? Ömer mi? Kız Ömer mi? Bana Ömer gibi dışarıda Ömer'e biliyor mu? Sesin çıkıyor mu orada da böyle? Hacana seni. İrem. Efendim. Oğlan mi? Ne? Anne, efendim. <laughs> Annem, bir saattir efendim diyorum, ne oldu? <laughs> ne halk kalıyorsun kız, duymadık. Ne, ne? Eee <laughs> neyse, ne oldu? Git bir şey istemiyor git, benim borcamı isteyecektim. Kendi işimi kendim görürüm. Annem, sen böyle aşama kadar iki gözün iki çeşme mı kız? Ekmek kimet de yediğin yok annem. Acımdan ölsen seni gömseler benim ciğerim yanar da onun ruhumu duyacak annem. Allah aldattıysa aldattı kız. Ne öreyelim boy devrileseceği. Allah demek ki hayırsız diye alıver diyelimden bunu senin. Allah hayırlı yazgı yazacak demek ki aldı annem. Üzülme böyle şeyleri. Kalk annem bamya çorbası yaptım yanına da nohut pilavı koy da ya ne olur ciğerimi dağlama. Dışarıda sikri çok annem. Kız ne kokuyor kız bu Salsı Sası yumurta gibi. Ağsız kalmıştır anne. Kız şu canı falan bi aç annem yemin edeyim boğurdu içeride kız. Ay abartma ya. Üf. Zuhkun! Allah da sana sen gibi yakın nasıl gitsin de o zaman da beni ararsın bununla. Ana neredesin diye. Allah ya o zaman da işte ben orada olmam. Anne düzgün konuş ya. Çekeri kapatırım. Çekeri kes! Baban içeride çay istiyor götür. Put your head on my... şarjım %10 kaldı ya. neyse yani gidemeyeceğim şimdi bu beni sabaha kadar idare eder. Abo. İrem. Koş şarj aletini getir! Annem koş telefon kapanacak çabuk! Çabuk! Bir annem bir. Abo kız 98 kalmış nasıl korktum kapanacak diye. Şunu bir takayım 98 olmuş annem kapanır şimdi abi arar ne ulaşama. Merhaba 1000 TL'ydi değil mi? Şöyle vereyim karttan. Teması yok. Açtırmadım yok. Teşekkürler, iyi günler. Aa, anne bak ayakkabım çok güzel değil mi? Nasıl? Bakayım kız. Al. Kaça aldın? Hoş ver ya, pahalı biraz. Yes, 200 var mı? 1000 TL. 100, <laughs> Kız elim ayağım gibi kız nereye atsam irim. Derslerimde de pek başarılı dezesi yurt dışından çağırırlarmış. Ben ondan razıyım. Allah da ondan razı olsun. Ümit edeyim. Öz evladım kız evladım. Anniş camları sildim perdeyi astım. Başka bir şey istiyor musun? Yok bir şey istedim. Yok orada kısır var. Al dökmeden yiyeceksin. Yok tokum ben. Hadi afiyet olsun size. Yo yo annem değil mi? Değil Az da böyle parklanasam bu sefte indirmek zor olur. Kız kız evladımı da az da döveceğim. Kız evladını dövmeyen bizim de döver. Annem valla öyle geçen onu düşündüm. Seni yarın bir gün bir alsa iki güne kalmaz kapıya korlar seni. Ne yaptım ben şimdi ya? İşte ben de onu diyorum ya annem. Hiçbir şey yaptığın yok. Kız eve bucağı bok götürüyor. Yalandan bir makine alıp tutamıyor mu kız? O yine halası kılıklı kaypak emini. Kız erin giyindin, erinle dayı diyeceksin kız. Kime çektin hiç bilmiyorum ki. Şu odayı bir toplayayım ya. Gelim. Bak toparla şu odanı bak beni melek mi ha! Toplamıyorum. Hatta... Alo? Çıkacağım ya babam para verdi onu bekliyorum yazdım ya. Kızım çıkıyorum. Abi hasta mısın sen? Çıkıyorum diyorum. Neredesin kız sen? Neredesin suruk? Bak bak adam yemeğin başında seni bekliyor ha. İrem bu sef kemiklerini çatır çatır kıracak elinden bu sefer ben de alamam bak ha. Akşam ezan okundu kız neredesin sen? Allah'ım belası. Kalk git gel eve bak. Bu sef çabuk ol. Çabuk ol. 5 dakika evdesin İrem. Seni mahvedecek. Kapat. Kapat. Hı? Bu sana yeter. Daha bir daha sen geç kalın. İyi. Gel bakalım. Hadi Annenin gel. Annenin adını söyle. Mary. Mary. Ah neyse seni zorlamayacağım. Grant zorlamayacak seni tatlım benim. Darling. Aa. Haydi bakalım. Baba anne de. Haydi oğlum baba anne. Baba nene de nine. daha kolay olur değil mi? Nene. Haydi de bakalım. Hı? Orası bu mu dedi? şu kumandayı bir uza değil Sesini yine kısmışsınız. Hiçbir şeyin duyulduğu yok. Hani bir saniye işim var. Allah kızım oğlum dedirtmesi. Allah kimseye kimseye muhtaç etme Rabbim. Bir kız şu kumandayı. Nalet olasıca işin batmasın senin. Uzatacağım bir şüşuma mı eriniyorsun? Anne ben yanlışlıkla halana göndereceğim şey senin öğretmeni göndermişim. şu an bir bak hele. salak mısın ya? 300 kez gösterdim şunu ya. Aa, aa, Ne biçim konuşuyorsunuz kız siz benimle? Ben sizin askerlik arkadaşınız mıyım? Salak, manyak. En güzel kullandıkları kelime. Bak sen de doğracan yarın bir gün bak. Aynısını içsin, aynısını. Bir kız şu telefonu. Nalet olsun İstemiyorum bırak. Taş doğraydım, nefret olsun. Anım patlayaydı da doğurmayaydı. Yani? Oğlum, ne yapıyorsun sen bu da? Ne yapıyorsun lan bu iğnenin içinde? Ne yapıyorsun sen? Lan bir gel lan, yüzümü bir görelim lan. Lan ben buradan geçerken besmele çekiyorum lan bu adamın önünden geçerken. Burası ayrı bir ev gibi lan. Bir elini almışsın telefonu çak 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 çak. Başka bir bok bildiğin yok. Faydasız mezaban. Yeter lan. Yaptığım çocuğun da yüzünü göremeyeceksem yazıklar olsun benim babalığıma.